お前がどこになれる Peace. Okay. Minnie, mm -hmm. me. Mm -hmm. Arkadaşlar ee, kaç numaraydı bilmiyorum ama sıra bakmayın üç numaraydı ha üç numarayı ölü buldum ben yani iki numara vardı yanında sanırım iki numaradan şüpheleniyorum. Ee, arkadaşlar ee, ben bir şey bilmiyorum ben tamam. mi ki ben köylüyüm ben görev yapıyordum yani bence 10 numara vampir çünkü boş boşuna basıyor. öldürüp basmış olabilir. 935 koy kimse. Asıl bana geldi. Bayaklar ben üstüme günah atan kim idi baş... Sen ben boynuma günah koyma. Ben... Çöylüyem ben. Yalandan boynuma şere atma Elimi bir dakika. Yalandan şimdi ben bazıma elişer. Arkadaşlar. Ben tek görev yaparken <laughs> hiç haberim yoktu. Altın numara bir de benim kuzenim. O da vampir değil. Arkadaşlar benim bir bilgim yok. Ben Manzo'yu odasındaki yıldız bir tane yıldız vardı onu bulmaya çalışıyordum o görevi bitirdim kimlik doğrulama görevini yapmaya giderken rapor verdim arkadaşlar ben görev yapıyordum ben bir anda 3 e, numaradan numarada gördüm sonra buton basmayı gelmiştim ama sonra da e, bir tane 3 e, numaranın önünü basmışlar. Galiba ben öldürmedim. Gördüğünüz gibi ben masumum. 3 numaranın ölünü ben gördüm zaten. Evet. Ha, galiba 2 e, iki numara. verin <laughs> ve <laughs> Açıqdır. Mən danışa bilərəm bə. Mənə kim verir versin. Mən bundan sonra gələcəyim ki, mən deyil, amma onda pox alası. 2 nömrə. Necə danışırsan sən? Qardaş, 2 Azərbaycanca. Da, konuşma yəni. Kim yapmışdır ya? Kim sən az pox dilində danışsan. 2 2 2 2 2 2 2 2 Siz yəcəksiniz. 2

bence on numara vampir neden diye söyleyin. ilk o bastı öldürüp basmış olabilir. Arkadaşlar yani on numara vampir değilse bana verin. Çünkü bile peşimden kovaladı. Tamam, değiştiriyorum. diyorsunuz o numarayı verin ben veriyorum galiba o size yani arkadaşlar ben elektrik odasına gidiyordum ve orada 3 kişi vardı ya 1 numara ya da 6 alt numaraydı ama ben 1 numaradan şüpheleniyorum haberiniz olsun yani yani eğer bana verirseniz ondan sonra 6 numarayı verin çünkü bence 6 numara vampir Yemin ederim. Çünkü ben numara. köylüyüm. Bir numara köylü. Ben on numara veriyorum. Bir de birazdan... 10 alt... numara versin. Herkes on numara. Versin. Altın altın ben vampirim ve altın numara da vampir. Haberiniz olsun. Yemin ederim Galiba. ben vampirim. Altın numara da mı vampir? Evet. Evet altın numara da vampir. Ve altın numara öldürdü. Biz şu anda kuzenimle oynuyoruz zaten. Onlar. you oh. 6 numara kartı Arkadaşlar herkes eee 6 e, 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 bence sen 6 numara ver. 7 numara sen 6 numara ver. Ben de 6 numara vereceğim. 5 numara sen de ver bence. Yani bu bu oyunun kuralları öyle. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben ben Bilin bu arada bunu söyleyeyim 7 numara beni takip ediyordu. 7 numara verelim. Ondan sonra 1 numara. Yalan <laughs> <laughs> atma ya ben seni nasıl takip edeyim yalan atma. Her Herkes 6 <laughs> <altın gülüyor> numara versin 6 <Altın gülüyor> numara vampir. <laughs> evet ya yalan söylüyor ben onu nasıl takip edeyim ya. Yalan söyleme sen 6 numara cidden yalan atıyorsun sen. Herkes altı numarayı verin. Altı numara çünkü o numara doğru söylüyor. Altı numaram bir. Altı numara. O da ben. 好笑，好笑。